Neresi, nedir, ne değildir?
Öncelikle hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Hoş bulduk, sağ ol.
Burası İstanbul Pendik Kurtdoğmuş Köyü'nde Orman Bakanlığı'ndan SİYAD'a kiralanmış bir mesire alanı. iki bin yirmi bir itibariyle Otto Doğa Parkı A Ş olarak bu mesire alanının işletmesini devraldık. iki yüz on bir dönümlük alanda şu an bölgenin en iyi karavan parkı Otto Karavan Köyü, Otto Restoran on beş dönüme yayılmış, kapalı ve açık alanları olan, kendin pişir kendin ye konsept, konseptlerinin olduğu bir yer. Ve e, Toprak Okulu. Toprak Okulu köy enstitülerinin minimal hali diyebiliriz. Yerli ve milli, anneanne ve geleneklerine sadık, kendi ayakkabısını bağlaya, kendi ayakkabı bağcığını bağlayabilen, e, börtü böcekten korkmayan, e, kişisel sorumluluklarını yerine getiren, e, alanında uzman öğretmenlerle beraber doğada meşe palamutu toplayıp, çam kozalağı toplayıp materyal, oyuncak yapabilen çocukların geldiği bir yer Toprak Okulu. Buradaki muradımız nedir? E, günün sonunda çocuk emek versin, e, emir komuta ile e, hocasının dediklerini yapsın, arkadaşlarıyla ekip çalışmasını tatbik etsin. Bu çocuk bu oyuncağı yapıyor oyuncak atölyelerinde. Eve gittiğinde evdeki aldığı Toy Shop'tan alınan e, arabayı, Cindy bebeği artık beğenmiyor. Kendi yaptığı oyuncak onun için daha kıymetli. E, bu şekilde aslında biz anne babanın da üzerindeki iş yükünü almaya çalışıyoruz. Çünkü çocuklarımız tablet, telefon, bilgisayarla bizim elimizden alınmış durumda. İnternette çocukları kaptırmış durumdayız. E, buradan muradımız e, sosyal medyayı gerektiği kadar kullanan, zombiye dönmemiş, ayakları yere basan, e, doğayı seven, hayvanı seven, e, toprakla hemhal olan çocuklar. E, bizim alanımızda çocukların tablet, telefonla girmesi yasak. E, zaten ihtiyaç da kalmıyor. Hem kafalarını hem ruhlarını hem bedenlerini dinlendirmiş oluyoruz bu alanda. E, çıkın çıkın gelin. İstanbul Pendik Viaport'un hemen karşısındayız. Otto Doğa Park. E, mutlaka misafir etmek isteriz. E, ziyaret ettiniz, ayaklarınıza sağlık. Herhangi bir sorunuz varsa cevaplamak isterim.
Sağ ol. Önce bir isminizi de alabilir miyim?
Murat Öztürk.
Murat Öztürk. Oldu, çok teşekkür ederim. Ben şöyle bir çekeyim.
Ben teşekkür ederim. Tabii, seve seve.
Şu mahiyeti nedir falan.
O olmadan da organize mi olamayız?
Evet. Şimdi bunu tekrar yapacağım. Şimdi ben bunu tutacağım. Öbür taraftan da sen tutacaksın. Görüyor musun? Öbür ucunu da al sen. Evet, çok güzel. Öbür ucunu al. Hop.
İpten sana bir tane vereyim.
Değil mi? Bir daha alalım. Bir daha alalım. Hoppa. Peki bir daha yapalım.
Şunun gibi bir tane daha yap.
Gel bir daha yapalım. Göremiyorum ben. Şuradan yapalım. Hop. Heh, altında var bak.
Bravo sana.
Evet. Heh. Süper. Alkış. Çok güzel. Harika. Şimdi, şimdi bir tane daha kısım var.
Yardım edeyim sana Zeynep.
Bir dakika şimdi. Alalım bunu da.
Çok güzel yapıyorsun. Tebrik ediyorum seni.
Kendi videonu kendin yap. Koş. Bir bedel. Ücret yok. Sen git oraya. Onlar verir sana. Git öğretmenleri bul.
Gel bakalım. Gelin böyle oturun.
Evet, şimdi bunu tutuyorsun. Buradan ve buradan. Evet, çok güzel. Şimdi şunu şöyle
Siz de oyuna mı geldiniz? Atölyeye mi geldiniz? Anneniz babanız nerede?
Kalemler
Kaç lira olsun?